Nesrin! Ne yapmamı bekliyorsun? Açıp telefonu, hani sizin şu kurtarmadığım kızınız var ya, eğer yanınızdaysa öldürmezseniz sevinirim mi diyeyim?
Bir şey yapmanı bekliyorum ama ne yapman gerektiğini bilmiyorum.
Allah'ım aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Nesrin! Daha önce birisi ailemden birini alıkoymadı ki. Ne bileyim, ne yapayım? El koyan da babası da.
Onun babası da sensin, abisi de sensin, her şeyi de sensin.
Of! Of! Bir de senden izinsiz nefes almayacağım dedi. Aa gitti. Hadi şimdi sıkıysa alsın. Nesrin. Gülüm üzülme. Bacın çok tut ağacından atlamış. Dar ağacının ipiyle çok çok ip atlar. Heh, ya, ya yanlış anladım, bir şey kastetmedim de.
Bazen babama çok benziyorsun.
Se babana da, kızlarına da, ervahına da, senin de...
Nasıl oldu dişin?
İyi.
Annemin bugün canı çok yandı. Çok ağladı. Doktor amca gözyaşlarını sildi.
Öyle mi?
Ben yemeğimi bitirdim, kalkabilir miyim?
Otur.
Ben doydum.
Tabağını bitir.
Yemeyeceğim.
Annem niye kendini astı?
Kendinden başkasını düşünmediği için.
Seni sevmiyor muydu?
Benim sizi sevdiğim kadar. Hiçbiriniz annenize üzüldüğünüz kadar bana üzülmediniz.
Asıl sen hiç üzülmedin. Ne anneme, ne kendine, ne de bize üzüldün.
Seni niye öldürmüyorum biliyor musun?
Niye?
Sonuna kadar annene benzeyip benzemediğini çok merak ediyorum.
Peki ben seni niye öldürmeye çalıştım biliyor musun?
Niye?
Annemin yapamadığını yapmak için. Ben doydum.
Tabağını bitir.
Yemeyeceğim dedim.
Orhan!
Buyur abi.
Meral'e benim odamı hazırla.
Peki abi.